Sana öyle bir hikaye anlatabilirim şimdi. Bir mekanımız vardı. O zaman böyle yirmi bir yirmi iki yaşlarındayım herhalde. Gece kulübü. İlk defa şey çıkartacağız. Bir şarkıcı. Çok da böyle yani çevrede tanınan bir şey çevremiz olduğu için yani çok arkadaşımız, eşimiz, dostumuz var.
Şey mi oldu?
Güvenliklere sadece şunu rica ettik. Güvenliği ayarlayacak arkadaşlara. Bizim ismimizi verirse kimseyi almayın. Çünkü yarısı bizim ismimizi verir.
Benim çevre. Bilet satamıyorum bunlar yüzünden.
Biz bunu güvenliği sağlayacak arkadaşların başıyla konuşuyoruz. Bizim bir yazıhanemiz vardı. İşte orada biraz takıldık. Ondan sonra artık geçelim dedik biz de. Üç erkek gittik kapıda, arkadaş dedi ki, dedi yalnız dedi rezervasyonsuz ya biletsiz, yani almamak için şey yapmaya başladı. Sonra dedim ki kardeşim biz dedim hani <laughs> yerin sahibiyiz.
Aa şimdi anladım hikayeyi.
Aynen.
O kadar yavaş.
Abi kendi dükkanıma girmem yirmi beş dakikamı aldı.
Özet geçiyorum. Benim adımı verer, verirseniz sakın almayın diyor ve abiyi de almıyor.
Evet.